O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar. İyi hafta sonları. Ben danışmanınız Erkan. Yine sizlerleyiz arkadaşlar. Daha önceden takip ettiğimiz bir sitemiz, inşaat aşamalarını tek tek takip ediyoruz. Bayağı bir yol kat ettiler. Artık inşaatlar bitti. Peyzajlar yapılıyor. İskan evrakları içeride. Bugün müteahhit mal sahibi arkadaşımla görüştüm. Kendisi bana Eylül'ü bulur dedi. dokuzuncu aya kadar sürebilir dedi. Ama sitemiz artık bayağı bir bayağı bir çıkmış, yani taşınabilir hale gelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bir on dakika önce buradan fiyatlar aldım. Sağda solda görüp de hani böyle bunun daha altında var falan derseniz artık ben bir şey diyemem. Çünkü bugün ayın onu ve on dakika önce fiyat aldım. Artık karar sizin. Evet, fiyatlarımız arkadaşlar, örneğin şu müstakil olanlar, tek olanlar bir buçuk milyon. Hemen şu arada görünen triplex üç katlı olanlar, yani şu, birazdan onun da görselini dışarıdan çekerim size. Onlar da bir buçuk milyon. Şu gördüğünüz ikizler bir milyon üç yüz bin. Yani en ucuzlarımız bir milyon üç yüzden başlıyor. bir dört yüz, bir dört yüz elli ve bir beş yüz. Konumlarına göre değişiyor. En pahalı olanlar şu karşıda gördüğünüz tam müstakiller, size ait bahçeleriniz var. Gerçi bütün evlerin kendine ait bahçeleri var. Ama onlar tabii daha böyle bir özel, tüzel. Böyle örneğin şu ev güzel. Sol tarafında kimse yok. Güzel de bir deniz manzarası var. Akşam güneşini iyi alır orası. Ondan sonra burada güzel büyük bir yarı olimpik havuzumuz var. Çocuk havuzumuz var. Bayağı geniş bir sosyal alan var burada. Yukarıdan çok güzel drone görüntüleri aldım. E, resimler aldım arkadaşlar. Birazdan evlerin içi, evin bir tanesinin içini, şu hangisini gösteririm? Büyük bir ihtimal şunu göstereceğim. Müstakil olan üç artı birimiz. bir buçuk milyonluk olan onu göstereceğim. Çünkü evlerin içinde hala ustalar işte onu takıyor bunu takıyor falan filan. Biraz böyle dağınıklıklar var. Ama dışlarla falan her şey bitmiş. Örneğin buradaki müstakiller, havuz başındaki müstakiller böyle tropikal ağaçlarla bahçe çitleri çekilmiş. Örneğin şu gördüğünüz alan komple bu eve ait. Bununki de böyle. Binaların dış renkleri antrasit, beyaz ve hardal gerçekten hoşuma gitti. Güzel olmuş. Başarılı.
Vaktim olursa arkadaşlar yarın canlı yayın yapmayı düşünüyorum. İnşallah sizlerle bir şeyler paylaşırız. Soru cevap şeklinde. Akşamleyin herhalde bir yazarım yarın saat kaç olur. Çünkü pazar yarın. Herkes evlerinde diye düşünüyorum. Güzel vakit geçiririz. Saygı sevgi çerçevesi içinde. Evet. Şöyle bir siteyi size bir genel gösteriyorum. Denize mesafemiz arkadaşlar bin beş yüz metre var. bin dört yüz bin beş yüz metre var. Hemen şu zaten şu arkamız direkt Akbük ormanları, Kızılçam ormanları. Bunlar arkadaşlar, bunlar triplekslerimiz. Onların da böyle yukarıda kendi bahçeleri var. Bu bayağı büyük, kocaman. Safranbolu evlerine benziyor. Biraz böyle bir ahşap dekorlar falan olsa şu altlarında çok güzel bir dizayn olur. Ama böyle de çok şık olmuş. Hani büyük aileler eğer düşünürse bunlar çok ideal onlar için. Üç katlı bir sürü oda var. Saklambaç oynarsınız artık evin içinde. Yemin ederim bugün beynim böyle sanki beynim güveç gibi oldu içeride. O kadar sıcak. Bak, evet, nereye girdim? Yanlış yola girdim. Direkt olmuşum ben, tamam. Hop, buradan çıkalım. Pazarlık payımız var arkadaşlar. Mal sahibimiz dedi ki Erkan yeter ki ciddi müşterilerimiz olursa sen beğendir. Gerisini bana bırak dedi. Ben senin YouTube abonelerin için biliyor bizi zaten. Ee, özel fiyatlar vereceğim. Özel indirimler yapacağım. Umarım buradan sizleri de ev sahibi yaparız. Hadi bakalım şimdi şu evin içine girelim. Oradan devam edelim. Arkadaşlar ana yol hemen şurası. Zaten belediye buranın ara yol parke yollarında döşemeye başlamış. Yol problemi de yok. Hemen sola dönüp aşağı indiğinizde hiçbir yere sapmadan, sağa sola sapmadan tam Akbük'ün merkezine iniyorsunuz. Yürürsünüz, çıkarsınız da spor yapmayı sevenler için gayet ideal bence. Evet, burası şimdi müstakil villamızın arsası. Şu arka kapıdan gireyim. Açık herhalde. Böyle dört cephe bahçesi dönüyor arkadaşlar.
Oo, bura güzelmiş ya. Bu havuz dolduktan sonra burası çok tatlı böyle bir manzarası olur. Çok güzel manzarası olur. Büyük bir ihtimal yukarıdan da deniz manzarası var. Bunlar işte dediğim en ucuz olanlar bunlar. bir milyon üç yüz bitişik nizamlar ama dev gibi bahçeleri var. Ortadan zaten e, arsa payları ayrılacak. Yani bitişik nizam ama bence güzel. Çelik kapımız burada. Evet. Of, içerisi hamam. Allah'ım sana geliyorum. Ben şu kapıyı bir açayım. Güzel ama iki, iki, iki buçuk kilo vermişim üç dört binde. Su kaybı. Evet, burada gömme bir mutfağımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Burada şaraplık rafları ya da baharatlık artık neyse. Ankastre ocak buraya geliyor belli. Davlumbaz. Ondan sonra mermer çok tatlı. Evet. Gerçekten çok güzel. Böyle ahşap dolap kapakları kullanmışlar. Beyaz fayanslar. Güzel geniş böyle tezgah. Gerçekten iyi. Mutfak alanı benden sınıfı geçti arkadaşlar. Salonumuz da gayet güzel, geniş, çift teraslı. Hem havuza bakıyor hem arka bahçenize bakıyor. Akşam bu taraf hiçbir şekilde güneş almıyor. Çok güzel gölgelik alan. Şuraların böyle yemyeşil çiçeklendirildiğini, çimenlendiğini düşünün. Size ait özel böyle giriş kapınız da var. Mis gibi arkanız full ormanlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Kalorifer tesisatları da çekilmiş, kat kaloriferleri. Aynen, yarın bir gün buraya da doğalgaz gelirse sisteminiz hazır. Burada merdiven altı bir e, lavabomuz var. Lafa bak, merdiven altı. Sanki çakma tuvalet gibi oldu. Yani merdivenin <laughs> altında. Bura neymiş? Evet, burada kat kaloriferi sistemlerinin kurulacağı termosifonun yeri gayet güzel. Burayı da böyle kapatmışlar.
Mermer merdivenler, gerçekten acayip geniş güzel merdivenler var. Merdivenler merdivenler. Hop burada. O güzel bir banyo. Bizim müteahhitlerimiz artık gerçekten zevkli işler çıkartıyorlar. Yeni nesil gençler özellikle. Böyle Emrah kardeşim gibi çok zevkli, güzel, büyük böyle ıslak duşakabin. Vallahi çok güzel. Kocaman bir banyo. Bir. Duşakabinin dolapları orada. Evet. Bakın gömme gardırop ve komodinler, raflar hepsi inşaatta standart geliyor bunlar. Yapılı olarak. Allah'ım yandım. Ha. Of. Şu anda bile kırk derece. Oo, çok güzel manzara. Balkon çok güzel. Deniz manzarası da çok güzel. Gün batımı buradan mükemmel olur. Şu taraftakilerin e, sanırım otopark girişleri de var. Böyle bir iki tanesinin dikkatimi çekti. Onlar da müstakil örneğin. Bunlar da müstakil. Onlar da bir dört yüz elli diye geçiyorlar. Bu bir beş yüz. Pazarlık payımız var. Bize özel fiyatlar alacağız dediğim gibi. Buradaki yatak odamızdan güzel bir çıkışı olan böyle bir balkonu var. Bunlar gömme gardıroplar. Evet. Gerçekten çok şık. İyi düşünülmüş yani. Gardırop deyip geçmeyin. Bence ciddi masraflar bunlar hep. Orada bir banyo vardı. Burada yan yana iki tane banyo var. İlginç. Evet. Ben olsam şuradan kırar, öbür tarafı ebeveyn banyosu yapardım. Ama işlerine karışmayalım. Onlar gardırop yapmışlar. Olsun, o da güzel. Çift banyo yan yana bence sıkıntı yok. Gayet başarılı. Evet, bu pencereleri seviyorum. Niye mi? Açarken böyle yer kaplamıyor. Sürgülü pencereler. Moda gerçekten de çok şık.
Burada da arkadaşlar böyle gardırobumuz yapılı. Burası da çift kişilik yatak odamız. Burada da üçüncü yatak odamız var arkadaşlar. Burada komple gene buranın da gardıropları giydirilmiş. Hepsi gömme. Gayet güzel, geniş. Evet, fiyatımız bu ev için konuşuyorum. bir buçuk milyon. Bütçesini, bütçemiz yani bir milyon üç yüz bine kadar olanlar burada villa sahibi olabiliyorlar arkadaşlar. üç artı bir evlerimiz. Aidatlar şu an belli değil. Çünkü site yönetimi kurulduğunda belli olacak. Ama tahmini gene buranın bir iki yüz elli üç yüz lira bir aidatı olur. Onu bir kenara yazın. Bitişik nizam, müstakil, triplex, dubleks, her çeşit burada dört çeşit e, villa tipimiz var. Yeni sahibine hayırlı olsun diyorum. Drone görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.